Mardin'in Ömerli ilçesinde teröristlerin kurduğu pusu sonucu iki astsubayla bir uzman çavuş şehit oldu. Hakkari Şemdinli'de geçtiğimiz günlerde çıkan çatışmada yaralanan jandarma teğmen Süleyman Özoğlu tedavi gördüğü Gata'da şehit oldu.
Ömerli ilçesine bağlı İkipınar köyündeki jandarma karakolunda görevli Astsubay Başçavuş Erhan Gül ve Astsubay Başçavuş Sadık Güllü ile uzman çavuş Ali Öztürk davet edildikleri bir evde akşam yemeği yedikten sonra ayrıldı. Bu sırada köyün üst kısmındaki karakola dönmek için yola çıkan askerler teröristlerin kurduğu pusuya düştü. Açılan ilk ateş sonucu Gaziantep Nurdağ nüfusuna kayıtlı Astsubay Başçavuş Erhan Gül, Kırıkkale merkez nüfusuna kayıtlı Astsubay Başçavuş Sadık Güllü, Gaziantep merkez nüfusuna kayıtlı uzman çavuş Ali Öztürk şehit oldu. Astsubay Başçavuş Sadık Güllü'nün bir hafta önce Çanakkale'den Mardin'e tayin olduğu öğrenildi. Mardin Valisi Turhan Ayvaz olay sonrası bölgede operasyonların başladığını açıkladı. Bu arada Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde yola mayın döşeyen teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada yaralanan jandarma teğmen Süleyman Özoğlu tedavi gördüğü Gata'da şehit oldu. Çatışmalarda iki asker yaralanmış, iki terörist ölü olarak ele geçirilmişti.